İtalyan devi Juventus, açık ara favori çıktığı Lecce maçından 1-1'lik beraberlikle ayrıldı. Lameck Banda 45+2'de Lecce'yi öne geçirdi. Weston McKennie, 49'da beraberliği sağladı. Mücadele bu sonuçla sona erdi. Kenan Yıldız, 66. dakika kullanılan penaltıyı Jonathan David bırakmıştı. David vuruştan faydalanamadı. İşte rakamları. Kenan Yıldız'ın Lecce karşısındaki istatistikleri şöyleydi: en fazla ikili mücadele kazanan oyuncu, 12 en fazla başarılı dribling, 10 en fazla gol pozisyonu yaratma, 4 en fazla topla buluşma, 106 rakip ceza sahasında en fazla topla buluşma, 15 direkten dönen şut, 1. Bu performansa gerçekten de yazık oldu. İngilizler izliyor. 20 yaşındaki milli futbolcumuz, özellikle İngiliz ekiplerinin radarında bulunuyor. Hatta Real Madrid iddiaları da var. Juventus yönetimi onu satmayı kesinlikle düşünmüyor. Ancak astronomik bir teklif gelirse durum değişebilir. Juventus'un bu sezonki şampiyonluk ihtimali imkansıza yakın olarak görülüyor.